Sizlerle oynuyoruz Brawl Stars. Arkadaşlar şu anda biraz sessiz konuşmam lazım. Kardeşimden annem uyuyor. Sabahın köründe şu an saat lan nereye gidiyorum? Saat 9:43 arkadaşlar. Bak sizin için sabahın 9:43'ünde video atıyorum, görüyorsunuz. Arkadaşlar geçen video 82 görüntülenme almış. Gerçekten bu benim için çok iyi bir rakam. Yani YouTube'da 2-3 kere denemem oldu ama bu kadarını görmedim yani. Neyse lafı çok uzatmadan bana burada dün Pearl çıkarım arkadaşlar. Bilmiyorum, gözüm kapalı açtım, yaptım, Pearl çıkmış. Burada örümcek attığı yerim. Bu arada arkadaşlar yorumlarda bir tane çocuk var. Abi ben senin Brawl Stars arkadaşınım. Adım da Po. Böyle yazmış. Baktım arkadaşlar, böyle Pok diye bir arkadaşım yok benim. Bakın. Ha, davetler bakayım. Davetler verilen de yok. Böyle yalan şey yapmayın yani. Arkadaşlar ben burada örümcek hattında Pearl oynayacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Aha. Dynamike Son Tutorial. Gel bakalım. Ben oynayamam ki, sabah yeni kalkmış. Atarsın mı? Onu atamadım. La oğlum, onu nereden bana geliyor? Sen nereden beni buldun Allah aşkına? Bak gel. Bak gelme. Herif Dynamike son tutorial çıktı. Şu ön ben bir yere kırsam. Attım mı atamam. Tamam. Attık. Oyunu kırmamız çok iyi oldu ya. Yaklaştırmadık. Onlarda bir AFK var, tamam. Ama şimdi bir anda. <laughs> Ben de manyak alsam. <gasps> Ha şimdi sıçtı. Abi %8 canı var, acıyın lan. Savun.
Savun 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 savun. Allah, tek başıma kaldım. Hem de sıçtım. Tam çok uzaklaştırdım. Arkadaşlar şu Perla savaş topunda böyle kalıyorsun baş başa. Şu ulti çok iyi oluyor ya. Aa, attım. Arkadaşlar ben normalde dün Pearl'ı, yani Pearl, ben onu dün 20 rütbe yapacaktım ama 418 kupaya kadar gelebildim. Burada 22.000'e çok az kaldı. Şimdi 22.000'e kasabilirim bilmiyorum. Kassam mı? Hadi kasayım kasayım. Arkadaşlar sizden rica ediyorum lütfen videolarımı beğenin. Bakın sizin için saat 9'da kalktım ama da ben saat gece 1'e kadar uyumam ki zaten. Sabah 1'e kadar uyuyorum arkadaşlar normalde. Bugün çok erken kalktım. Lütfen arkadaşlar like atın, benim de böyle böyle büyük bir ailemiz olsun. Abone olun lütfen. Arkadaşlar şu profilim nasıl ya? Neyse kalsın. Neyse biz yine girelim. Adamlar biraz sıkıntı yani. Rico çok iyi duvarlardan sektirip atabilir bu arada. Baksana Rico'yu arka planda bıraktılar. Bakın nasıl atıyor. Rico arkada oynarsa bizim işimiz bitti diyecektim, adam atıyor. Ay şimdi Melody içimizden geçecek. Aha, gel. Bak belalım ben. Eroni kalp Melody arkadaşlar. Eroni abi. Eroni abi. Nasıl geldi lan bana? Eroni. Hocam arkadaşlar Last Piper mı yoksa Eroni Melody mi? Yorumlarda belirtin lütfen. Lütfen. Bence Last Piper daha ikonikleşmiş. Ama ben buradan ultiyle atabilirim. Ama da hayırı değil. Şu atacağım. Kıracağım. Onları korkuttum. Ama işe yaramadı.
Bir de kalenin önünde niye bekliyor? Neyse doğru yapmışlar. Aha. Adam trick shot atsaydı atardı bu arada. 8 ha, Melodiye ver. Koş Melodi. Ne iyi kalmış. Yapma ya, nasıl bir pas? Ben niye burada kaldım? At bakayım. Bizde oyunu kırabilen hiçbir şey oyuncu yok ki. Onlar da kıramaz, biz de kıramaz. Sadece ben kırabilirim. Onlar kıramaz. Hayvan 6 kişi öldürmüş. Arkadaşlar ben sabah kalkınca hiç oynayamıyorum ya. Bakın işte. 21.900 olmaya çok yaklaştım. Son iki kupa. 22 olacağım ama. Arkadaşlar ben bir aboneme bakmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlarda hangi oyunları oynamamı belirtin. Oynamamı istediğiniz bir oyun var mı? Oynarım. PUBG hariç. Ailem müsaade mi? Tövbe tövbe. Bu ne lan? Tövbe lan o. Ben yukarı çıkayım. Nerede? Kanala girdik. Kanal görüntüle. 3 videom var ve abonem yok mu? Aga. Siz böyle yapmazdınız ama. Olsun. Olsun. Abonem yok ki. Arkadaşlar abone atın lütfen. Abone abone. Büyüyelim biz de ya. Şimdi ben bir YBC lazım bilmiyorum. Öf, arkadaşlar bu video sizin için biraz sıkıcı olur. Şu enerjim yerine şöyle. Ondan sonra biraz. Arkadaşlar ben bu maçta attıktan sonra kapatacağım büyük ihtimal. Çünkü uyumaya gideceğim ya. Bir de şu dünya sıralamasından bir şey göstereceğim size.
Bak işte kaşım. Mandy. Git Mandy. Hello Mandy. Bonjour Mandy. Ah, ne oldu lan Frank? Şimdi ben buradan atarım. Frank'i de keserim. Stu'yu da keserim. Şu önü de kırarım. Dermişim kırarım. Adam bana bir vursa yamuldum zaten. Lan Bibi Frank'i resmen kurtardı ya. La oğlum atın lan. Sıkıştırdı. Gol mü? 10 binin ultisi oraya kaldı. Arkadaşlar Ayaz yanında galiba. Kardeşim yanında, annemin odasına gitti. Aha, onu da aldık. Spike var ama Spike yapma. Arkadaşlar kardeşim yanında. Ne yapıyorsun lan Tarık? Evet. 21.900 oluyor. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Bugün yine gün içerisinde büyük ihtimal video gelecek. 29 Temmuz'da da bir tatil serimiz olacak. Orada da videolarımı azaltmayacağım.
Arkadaşlar bugün biz havuza gidiyoruz.
Evet, havuza gidiyoruz. Esra yengemlerin sitesinde olsun.
Arkadaşlar ayak önüme karakter tutuyor. Siz de yapın istiyorsanız.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı.
Ayak.
Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.